Monitör çok büyük olduğundan karşısında konuşma yapamadım. Gördüğünüz gibi sandalyem boş. Direkt monitörümüzü masaya yatırdım. Bugünkü inceleme konuğumuz Rampage'in TACTICAL modelli Gaming PC monitörü olacak. Gördüğünüz gibi önemli teknik detayları hemen burada yazıyor. Yine model numarası da sağ tarafta bizlere verilmiş. Oldukça verimli, performanslı bir oyuncu monitörü. Yaklaşık ben 2 aydır test ediyorum. 2 aydır yoğun bir şekilde bu monitörü kullanıyorum dostlar. Oyunlarımı genelde bu monitörle oynarken tasarımlarımı diğer monitörümde tamamlıyorum. Gerçekten akıcı bir oyun deneyimi verdiğini söyleyebilirim. Hemen kutu üzerindeki önemli teknik verileri şöyle sizlerle bir kısaca geçelim. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, burada FreeSync teknolojisinin olduğu söyleniyor. Bize AMD tabanlı ekran kartlarında bu teknolojiyi kullanırken Nvidia tabanlarda maalesef FreeSync teknolojisinden yararlanamıyorsunuz. Yani G-Sync desteği maalesef bu monitörde bulunmuyor. Design Gaming Full HD monitör dedi. Yani tamamen oyuncular için tasarlanmış bir monitör. Birazdan da kanlı canlı monitörü göstereceğim. Gerçekten ince çerçeveleriyle oldukça köşeleri tamamen ekranla bir araya getirilmiş, çıkıntıları neredeyse yok denecek kadar az, minimalist harika bir tasarımı bulunuyor. Birazdan buna da değineceğiz. 23.8 inçlik bir ekran boyutumuz var ve 144 Hz yenileme oranımızda yine bu monitörde verilen detaylar arasında. Gördüğünüz gibi yine teknik detaylar burada 1 milisaniye tepkime süresiyle karşımıza geliyor ki oyuncu monitörlerinde görmek istediğimiz tepkime süresi burada konumlandırılmış. Müthiş bir hızla, harika bir akıcılıkta oyunları oynayabiliyoruz. 144 Hz panel olduğunu söylemiştik. Monitörümüz Full HD, 2K değil, 4K değil, 1080p'de monitörümüz çözünürlükle karşımıza geliyor. Düşük ışık mevcut. Blue ışık yani mavi ışık filtresi de bulunuyor. Birazdan ayarlarda da göstereceğim dostlar. Flicker Free de yine bulunan detaylar arasında. Şöyle bir arkaya çevirelim. Burada da arka taraftaki girişleri bize göstermişler. Güzel bir ön izlemeli şekilde de görebilirsiniz. Birazdan da ben size zaten teknik detaylarına da monitörün arkasındaki verileri de söyleyeceğim dostlar. Monitörümüzün içerisinden bir adet ayağı çıkıyor. Bunu vidalamamıza yarayan vidaları ve tornavidası da çıkıyor dostlar. Ben monitörü sabitlediğim için kutu detaylarından çıkanı göstermiyorum ama tamamen çıkanları söyleyebilirim. Dediğim gibi ayak çıkıyor. Bu ayağı tamamen kurduktan sonra vidaları ve tornavidası konumlandırılmış kutu içerisine. Monitörü sadece arkadaşlar sola sağa değil de ufak derecelerle öne veya arkaya eğim verebiliyorsunuz. Yukarı aşağı bir konumlandırma yapamıyorsunuz. Yani yükseklik ayarı yapamıyorsunuz. Asansör yapıya sahip değil. Sabit bir burada demir alaşım kullanılmış. Yine VESA desteğimiz bulunuyor sevgili dostlar. Ben aldığım, kullandığımda tekrar monitörüme bir ayak aldım. VESA desteğiyle de tamamen kurulumunu tamamladım dostlar. 2 adet HDMI girişimiz bulunuyor. 1 adet VGA, 1 adet DisplayPort 1.2 girişimiz mevcut.
3.5 mm'lik jack girişimizde bulunuyor dostlar. Monitörümüz üzerinde de yine 2 adet dahili hoparlörler var. Hoparlörlerin olmadığı süre içerisinde bunu güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. TN panel olarak geçiyor. Tasarıma ve herhangi bir grafik yapmaya çok da yatkın bir monitör değil. Elbette bunları da yapabilirsiniz. Video editlemelerinizi, fotoğrafta, Photoshop'ta çalışmalar yapabilirsiniz. Fakat bu monitör tamamen gaming odaklı, oyunculara yönelik, gerçekten oyuncuların performansını daha yüksek seviyeye çıkartabilecek canavar gibi bir monitör. 144 Hz 1 milisaniye ve özellikle 23.8 inçlik bir boyutuyla beraber ben şahsen çok çok geniş bir monitör sevmiyorum oyun oynarken. Daha dar alanda daha çok ekrana hakim olup daha güzel performans aldığımı söyleyebilirim ki bu monitörün tamamen boyutu da 23.8 olmasıyla beraber oldukça güzel bir kompakt oyun deneyimi sizlere sağlayacaktır. Akıcılığına hiçbir şekilde sözüm yok. Ufak bir CSGO testi yaptım sizlere dostlar bu videoyu çekerken. CSGO'da gerçekten oldukça verimli sonuçlar elde ettiğimi söyleyebilirim. Akıcı bir oyun performansı verip özellikle yine burada Rampage'in mekanik klavyesiyle beraber hassas dokunuşlarla, o switchlerin tepkime süresiyle ve 144 Hz'lik yenileme ve 1 milisaniye tepkimesiyle bu monitörde müthiş winler alabilirsiniz. CSGO'daki performansı özellikle beni fazlasıyla memnun etti. Güzel, akıcı bir oyun deneyimi de bana sundu. Birden çok farklı modları kullanabiliyorsunuz. Bunların işte renk ayarından, renkle monitörün ekranının sıcaklık ayarından tutun da giriş portlarımızı çeşitlendirmeye yönelik olsun. FreeSync desteğini aktif etme, mavi ışık filtresinin şiddetini ayarlamaya kadar birçok özellik bulunuyor. Yine monitörümüzün ayarlarındaki bulunan arayüzde tamamen Türkçe dil desteğine sahip. Dilerseniz farklı dilleri de kullanabiliyorsunuz. OSD ekranı gerçekten tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek seviyede konumlandırılmış. Yine monitörün altındaki tuşlarla da yönlendirmeleri yapıp çok pratik bir şekilde istediğiniz ince ayarı da OSD ekranından gerçekleştirebilmeniz mümkün. Bu anlamda monitör gerçekten oyunculara yönelik tüm istediklerini verebilecek, tüm isteklerini karşılayabilecek akıcı, gerçek anlamda performanslı bir oyun deneyimi de sunduğunu söyleyebilirim. Monitörümüz oldukça ince, oldukça yani bildiğiniz A4 kağıdından biraz daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok ince bir panel yapısı karşımıza geliyor dostlar. Yine ekran kasa oranı gerçekten muhteşem. Sadece alt tarafta sevgili dostlar gri bir şeridimiz bulunuyor. Burada Rampage logosu karşımıza gelirken diğer köşelerinde neredeyse çerçeve yok denecek kadar az. Ekran gövde oranı, ekran kasa oranı gerçekten muhteşem. Oldukça yekpare ve Aslında normal monitörlerde bu boyutlardaki kasa oranı arttıkça monitörün de kapladığı alan büyürken burada 23.8 inçlik daha az yer kaplaması ve daha minimal olarak masaya konumlandırmak gerçekten müthiş olmuş. Tasarım anlamında da harika bir seviyede olduğunu söyleyebilirim. Direkt göze hitap edip direkt minimal ve çok sade bir tasarımla güzel bir oyuncu monitörü olarak karşımıza gelmiş burada Rampage Tactical. Benim değineceklerim bu kadardı. Benim değinmeyi unuttuğum veya sizlerin aklına takılanlar varsa lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.